B sınıfında bir araç arayışı içerisinde olsaydım Clio'ya kesin şans verirdim.
Neye benziyor? Ferrari Purosangue'ye benziyor. Bak iki parça.
Evet, inanmıyorum.
Lam Lamborghini Temerario'ya da benziyor.
Asıl beğendiğim detaylardan bir başkası tabii ki de <laughs> titanyum egzozlar arkadaşlar. Bir dönem yanık egzoz da derlerdi tabii halk arasında.
Yanık.
Şimdi dört nokta bir litrelik ortalama yakıt tüketimi elde etmişiz. Genel olarak şehir içinde trafikte kullandık üstelik, yani bu veriyi bu şekilde elde ettik. İddiaları şöyle: L P G'li olan versiyonla tam bin dört yüz elli kilometreye kadar yol kat edebileceğimizi iddia ediyorlar.
bir nokta dört kilowatt saate çıkmış bataryası. Dolayısıyla yüzde yirmiye yakın bir artış var kapasitede. Bu da otomobili neredeyse yüzde seksenin üzerinde elektrikli olarak gitmesine katkı sağlıyor.
Özge Trafik'te YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. O efsane modelle birlikteyiz. Ülkemizde zaten ne kadar çok sevildiğini, tabii bazıları üzerine alınıyor olabilir ya, alınsın, hakkıdır.
Alındım.
Hoş geldin videoma Aslan Batur.
Hoş bulduk. Sol elle tokalaştık. <laughs> Sağ elde kamera olunca.
Yani tabii ki ben de biraz böyle şaka yaptım arkadaşlar. Tabii ki Aslan'dan bahsediyoruz. <laughs> Neredeyiz? Portekiz'deyiz, Lizbon'dayız. Neden buraya geldik? Artık Clio altıncı nesille birlikte karşımızda, yanımızda canlı kanlı duruyor.
<laughs> Elma şekeri gibi.
Kesinlikle ve arkadaşlar o kadar böyle farklı değişiklikler yapılmış ki Clio'nun ben ikisini kullandım, üçünü kullandım, dördünü kullandım. Dört inanılmazdı benim için yani. Birden böyle segment atlamış gibi hissetmiştim.
Atlamış gibi. Burada da ama benzer bir şey var.
Kesinlikle. Burada da dediği gibi benzer bir şeyler yapılmış ve en önemli detayı aslında Bursa'da, yani ülkemizde üretiliyor olması.
Burada da.
iki bin yirmi altı Şubat'tan itibaren de inşallah Türkiye'de satışta olacak kendileri. Şimdi önden bir başlayalım arkadaşlar. Neresini anlatayım bilemiyorum. Her yeri değişmiş. Bir kere şurada ters C formundaki aslında aydınlatmalardan başlayabiliriz. Şu üstteki kısımlar aslında sinyal. Bunlar gündüz ledleri olarak yanıyor. İşlevi bu şekilde. Ama şu üstteki parça sinyal lambamız. Hemen fardan devam edelim. Bakın aslında küçük bir far tasarımı var. Şöyle uzaktan baktığınız zaman kocaman bir farmış gibi görünüyor. Bu da tabii ki tasarım detayı yani.
Görünüyor, evet.
Hani yapmışlar burada.
Kesinlikle öyle. Küçücük bir tane optik far koymuşlar ve her şeyi onun içinde halletmişler. Geriye kalan hepsi böyle görsel amaçlı siyah parça. Bununla ilgili mesela şöyle enteresan bir soru gelmişti haklı olarak insanlardan. Hani burası kirlenirse burası nasıl temizlenecek diye.
Hı hı.
Gerçekten bu kadar girintili çıkıntılı olması hani bu kirlendiğinde temizlik sorusunu da akıllara getiriyor.
Arabasını seven insan her gün oturur o otomobili temizler, değil mi ya?
Hmm, öyle, öyle.
Zamanında biz de yapıyorduk. Sen de yapmıyor muydun yani eskiden?
Y- yapıyordum ama artık yapmıyorum. <laughs> Eskiden yapıyordum, aynen öyle.
Eskiden. Eskiden evet. Şimdi vaktimiz yok.
<laughs> Tabii.
Olsa yaparız arkadaşlar lütfen. Şimdi bakın ön tarafta şu panjurdan bir başlayalım. Bakın burada her yerde aslında Renault logosu var. Bakar mısınız? Bu arada iki farklı donanımla satışta olacak. Birisi Tekno, diğeri de Esprit Alpine. Şu anda bizimle olan versiyon yani en dolu paketi olduğunu söyleyebilirim ama genelde böyle paketler arasında çok fazla böyle farklılık olur ya. E, yeni Clio'da aslında çok fazla farklılık yok. Hatta bazı detayları ben Tekno'da daha çok beğendim. Mesela jant tasarımı gibi.
yüzde yüz katılıyorum.
Zaten detayları konuşuyor oluruz. Genel olarak bakın şu kaputa baktığımız zaman burnuna doğru uzayan bir çıkıntı var. Bu benim çok hoşuma gitti. Ben de Ford Focus'ta vardı bu arada.
Çok benziyor.
Focus'lara da çok benzettim. Bu arada farklı renk seçenekleri var ama ben Clio alacak olsam kesinlikle kırmızı alırdım. Sen hangi renk alırdın?
Kırmızı, ben yeşili de çok beğendim.
O da çok güzel.
Absolute Red diye geçiyor. Bir de Absolute Green diye geçiyormuş galiba. Yani yeşil renk gerçekten kavga çıkarır, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
<laughs> Bayağı güzel duruyor yeşili.
Şöyle kameramla da oynaya oynaya artık tekrar devam edelim. Şimdi arkadaşlar yanına doğru yaklaşıyorum. Jantlardan bahsetmiştim ya. Bakın jantlara doğru şöyle eğileyim. Bu versiyonda on sekiz inçlik jantlarımız var. Tekno donanım paketinde ise on yedi inçlik jantlarla geliyor. Bakın bunda şöyle mavi detaylar var. Şu dodik tasarımı da gerçekten farklı olmuş. Bunu da aslında Peugeot'lardan mı hatırlıyorum?
Evet.
Değil mi? Oradan da.
iki yüz sekizde var. Daha önceden iki yüz beşte vardı. Peugeot da bunu yeniden iki yüz sekizde kullandı.
Ama bence çok da sportif gösteriyor. Yani otomobile güzel bir hava kattığını düşünüyorum.
Güzel. Tabii canım.
Hemen şöyle bakın alttaki parçayı da görmenizi istiyorum. Bu da otomobile ekstra bir sportiflik kazandırmış.
Güzel duruyor.
Hemen böyle tasarım detaylarından devam ederken boyutlarda da aslında çok fazla değil ama yine de iyileştirmeler var. Hem genişlikte hem de aks mesafesinde artış yapılmış. Bunun dışında şöyle bir tasarım detaylarına baktığımızda arkadaşlar otomobil oldukça aerodinamik duruyor. Eski Clio'daki rüzgar sürtünme katsayısı sıfır nokta otuz iki idi. Bunda sıfır nokta otuza düşürmüşler. Aslına bakarsanız mükemmel bir değer değil. Ama tasarım detaylarında gerçekten böyle her yerden sanki bir rüzgar akışı varmış gibi hissettiriyor.
Değil, evet.
Gerçekten güzel tasarım detaylarına sahip. Biz burada niye sıkıştık? Bakın dağın başına geldik yine sizler için güzel bir çekim yeri bulabilelim diye. Neden? Çünkü sizler için aslında günün sonunda emek veriyoruz. Geliyoruz buralara, modellerle tanışıyoruz. Sizlere video içeriği yapmak için canla başla biz çalışıyoruz.
Mücadele ediyoruz. Aynen öyle.
Aslan da çalışıyor, <laughs> ben de çalışıyorum. Neden bunu söylüyorum? Kanala hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu benim için aslında sizden tek rica, tek isteğim. Artık böyle <laughs> yeter mi bu kadar acındırdığım kendimi?
<laughs> Bu kadar ağladığımız yeter.
Ne olur arkadaşlar abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açarsanız inanılmaz bakın mutlu edersiniz beni. Evet, bu tarafa doğru geldim. Şimdi buradan daha rahat bir şekilde tasarım detaylarını göstereceğim. Hafif böyle güneşte vuruyor. İnanılmaz güzel duruyor gerçekten. Çok beğendim. Ya B sınıfında bir araç arayışı içerisinde olsaydım Clio'ya kesin şans verirdim. Aslan da <laughs> yanında konu mankeni her zaman olduğu gibi. Bu arada arkadaşlar gerçekten otomobilin malzeme kalitesi de çok arttırılmış. Yani aslında hem B sınıfında bence birazcık daha bu C'ye göz kırpıyor derler ya. Hani bizim sektörde genelde böyle söylerler, göz kırpıyor.
Kesinlikle öyle.
O yüzden bence C sınıfı otomobillere de göz kırptığını söyleyebilirim arkadaşlar. Bakın şöyle yandan detaylarını göstereyim. Biliyorsunuz kapılarda şuralarda fitiller olur. Bakın bunda fitilleri içe doğru gizlemişler. Pürüzsüz bir alan oluşturmuşlar burada. Son dönemin modası dedi arkadan.
Son dönemin modası. üç bin sekizde, beş bin sekizde, Grandland'de, Jeep Compass'ta onlar da başlamıştı.
Değil mi?
Hatta en önce Range Rover'da görmüştük bunu.
Evet, bak tamamen aklımdan çıkmış. Ben de Opel modellerinden falan bir anımsadım. Ama doğru söylüyor. İlk onu da görmüştük.
Aynen tabii.
Şimdi o zaman hızlıca şöyle aslan arkaya da bakalım istersen.
Oralarda görmüştük. Tabii ki.
İki parçada stop tasarımımız var. Böyle şöyle yaklaşayım. Bakın şu şekilde.
Aslında en çok tartışılan kısım arkası oldu. Beğenen de çok, beğenmeyen de oldu. Ben de beğenen taraftayım bu arada.
Hı hı.
Çünkü farklılık her zaman güzeldir. En azından bu segmentte de olsa biraz daha sıra dışı bir tasarım. Burada kullanmışlar. Neye benziyor? Ferrari Purosangue'ye benziyor. Bak iki parça.
Evet, inanmıyorum.
Lam Lamborghini.
Hem de kırmızı.
Evet, Lamborghini Temerario'ya da benziyor. Temerario. Söylemesi çok zor ismi.
<laughs> Bu arada arkadaşlar üç farklı motor seçeneğiyle geliyor. Burada hemen bir detay görüyorsunuz. Bu tam hibrit olduğunu gösteren bir ibare. Buraya da bunu koymuşlar. Şimdi gelelim bagaja Aslan. Senden rica etsem de açsan. Şöyle sen açarken de alt tarafını falan da şöyle bir göstereyim arkadaşlar.
Bak burası enteresan mesela. Buraya gizlemişler. Hiçbir şekilde burada bir oyuk vesaire yok. Hani önceden yanlış hatırlamıyorsam burada kamera vardı.
Hı hı.
Şuradan falan bir yerden açılıyordu.
Evet.
Burada tık basıyorsun.
Kamera demişken bu, yine bu donanım paketine özel üç yüz altmış derecede görüntüleme sistemi var. Bagajımız dolu arkadaşlar, kusura bakmayın. Çünkü hem çekim yapıyoruz hem yoldan geldik. Yarın geri dönüyoruz. Öyle bir tempo yani, onu söyleyebilirim. üç yüz doksan bir litrelik bagaj hacmine sahip ama eşyaların olması da bence bir yandan güzel.
Ele
Malzeme kalitesine falan zaten çok fazla değinmeye gerek yok değil mi yan bagajda?
İçeride bakarız. Elektrikli bir bagaj yok bu arada.
Şurada bir aydınlatmamız var. Şurada iki tane kancamız var arkadaşlar. Hatta iki tane de burada var. Genel olarak zaten B sınıfı ortalamasında bir bagaj hacmi ve kalitesi olduğunu söyleyebilirim. Hemen şöyle hızlıca bir de arkaya bakalım isterseniz. Evet, arkada çok ve mükemmel bir yaşam alanı beklememek lazım. En son Aslan sen oturdun buraya herhalde.
Koltuk galiba bana göre ayarlı. Aynen öyle.
Koltuk Aslan'a göre ayarlıyken ben bir yetmiş bir boyundayım arkadaşlar. Diz mesafesi görüyorsunuz B sınıfı. Yani Clio'da zaten hiçbir zaman böyle arkada çok böyle geniş bir yaşam alanı olmadı. Yine bu modelde de yok gördüğünüz gibi. Ama şu koltuk bana göre ayarlı, bilmiyorum görünüyor mu ama sizler için şöyle geçeyim.
Görünüyor.
Burada tabii bir tık daha rahatım. Yani benim boylarımda birisi oturduğu zaman arkada daha rahatım. Bu arada sportif bir koltuk tasarımı var önlerde. Kafalıklar önden çok büyükmüş gibi görünüyor ama arkaya oturduğunuz zaman burada böyle görüş açınızı çok ciddi oranda etkilemiyor. Onu söyleyebilirim. Keşke bir tane sunroofumuz olsaydı. Tabii yine bu sınıfta çok fazla yine rastlamadığımız bir durum olduğu için içeride böyle genelde karanlık bir hava var. Sportifliğe katkı sağlamış. Genel olarak koltuk tasarımına bakacak olursak arkada rahat bir koltuk olduğunu söyleyebilirim. Burada tabii ki geri dönüştürülmüş malzemelerden yapılan çok fazla ürün kullanılmış. Dikişler yine mavi detaylara sahip. Dışarıda da bahsettiğim gibi bu donanıma özel. Bir de şunu göstermek istiyorum. Bakın emniyet kemerimiz de böyle yine mavi detaylardan oluşuyor. Bence sportif olmuş, güzel olmuş. Bir ara böyle hani otomobillerin de emniyet kemerlerini değiştiren arkadaşlar vardı. Var mı aranızda?
<laughs> Kırmızı.
Kırmızı işte sarı falan böyle otomobilin artık modeline göre. Hızlıca bir de şöyle ön kokpiti göstereyim. Ondan sonra yola çıkalım aslan. Mesela ön koltuk bayağı bana göre geride yani. O yüzden birazcık dar geldi.
Bence bir şey diyeceğim. Sen az önce çekim yaparken geriye almış olabilir misin Reels çekerken?
Aa evet, Reels çekerken geriye aldım ya.
Ben, ben de o kadar geride oturmuyorum çünkü.
Günahını aldım ya aslanın da.
<laughs> Ayarla bir kendine göre.
Arkadaşlar en sonda, en sonda bunu.
Bence kendine göre üşenme, ayarla.
Heh, evet şu an bana göre.
Bir de öyle gösterirsin.
En son bir de orada gösterip öyle bitireyim o zaman.
Tamam.
Hazır buradayken tekrar geri alayım o zaman. Şimdi arkadaşlar geldik asıl değişikliğe bana göre. Neden? Çünkü malzeme kalitesi ciddi anlamda arttırılmış. Bakın şurada alkantara detaylar var. Hemen şuraya bakıyorum bakın.
Tabii buralarda sert malzemeler kullanılmış ama yine de kötü hissettirmiyor. Belki şu dokusundan dolayı olabilir. Bana iyi geldi. Hemen şurada yorgunluk algılama sensörü var. Bu tabii böyle sürücünün göz odağını kuruyor. Zaten birçok markada modelde var biliyorsunuz. Harman Kardon ses sistemi var. Ses sistemini çok fazla deneyimleyemedim. Sürüşte yine bahsediyor olurum. Yine bu donanıma özel olarak bakın burada metal pedallarımız var. Şık görünüyor. Hatta çalıştıralım şuradan bir arabamızı. Çalıştırmışken burada V şeklinde aslında Open R Link olarak isimlendirdikleri bir multimedya bilgi eğlence ekranı var. Google tabanlı çalışıyor. En sevdiğim detaylardan bir tanesi gösterge panelinde bakın navigasyonu görüntüleyebiliyorsunuz. Bu da benim yine hoşuma gitti. Direksiyona gelecek olursak direksiyonu bakın şuralarında dikiş detayları var. Beyaz, kırmızı ve mavi. Tabii bu ne oluyor? Fransız bayrağının renkleri. Hemen şurada arkadaşlar yine alkantara detaylar var. Direksiyon tasarımını beğeniyorum. Zaten ön kokpite baktığımız zaman Austral'den ya da Rafael'den bu kokpitin hemen hemen hatlarına hakimsinizdir. Aslında tamamen bir güncelleme yok. Clio için büyük bir değişiklik ama Renault için büyük bir değişiklik değil. Daha önce gördüğümüz tasarımlar. Şimdi asıl beğendiğim detaylardan bir başkası da burayı hatırlayanlar olacaktır. Nereden hatırlıyorsunuz Aslan? Tabii ki de <laughs> titanyum egzozlar arkadaşlar. Bir dönem yanık egzoz da derlerdi tabii halk arasında.
Yanık.
Bir dönem böyle çok seviliyordu. Hala seviliyor gerçi bildiğim kadarıyla ama modifiyeciler falan bayağı kullanırlardı. Sanırım oradan özenmişler ya da böyle ilham almışlar. Bence güzel olmuş. Böyle otomobile farklı bir sportif hava katmış. Gaza da getirir o arada böyle baktıkça bence. Aslanın da kolu yoruldu ama hemen hızlıca toparlıyorum.
Yok be. <laughs> Bana
<laughs> Sana bir pislik atmazsam olmuyor.
yani burada efendi efendi çekim yapıyorum. <laughs> Kolu yoruldu beni düşündüğü için söylüyor.
Ya canım arkadaşım, teşekkür ederim.
Sağ olsun.
Şimdi farklı detaylardan bir tanesi şu alan. Bunu nerede görmüştük? Vallahi en son ben Fiat altı yüz testinde böyle bir detay görmüştüm. Fiat beş yüzde vardı. İşte Jeep modellerinde falan var. Burası böyle tablet kılıfı gibi açılıp kapanabiliyor. Kullanışlı bir detay mı? Bunu böyle kendinize göre kişiselleştirebilip buraya işte bir ürün ya da işte bir telefon falan koyduğunuz zaman belki kullanışlı oluyordur. Uzun vadeli kullanıp bakmak lazım. Burada iki tane göz var. Burayı hem bardaklık hem de işte saklama alanı olarak kullanabilirsiniz. Anahtar bu şekilde. Yine tasarımı böyle, aa, farklıymış. Arkası güzelmiş.
Aa, güzel olmuş o.
Şöyle önüne bakınca yine bildiğimiz anahtar.
Aslında bildiğimiz, evet bildiğimiz anahtar aslında ama üstüne bir ufak detay yapmışlar.
Ben görünüyor muyum bu arada? Tamam. Şimdi aynen, şimdi böyle gördüğümde aynı anahtar derken arkasını bir çevirdim ki sonunda o değişiklik yapılmış ve değişikliğe gidilmiş. Bu da bir şeydir. Güzel olmuş. Bak otomobilin renginde muhtemelen.
Hı, güzel güzel.
Muhtemelen yeşil alınca yeşil oluyor, mavi olunca mavi oluyor diye tahmin ediyorum. Buna da böyle güzel bir yer yapmışlar. Burada konumlandırabiliyorsunuz. Şurada kablosuz şarj ünitemiz var. İki tane Type-C güç çıkışına da burada yer verilmiş. Elektronik park freni var tabii. Auto hold tuşumuz da burada yer alıyor. Şurada krom detaylar falan kullanılmış. Hareketsiz bir kolçak var. Bunun içinde de ufak da bir saklama alanı var. Valla ufak demeyin. Böyle detaylar gerçekten bazen elinize ayağınıza dolaşan şeyleri oraya dolduruveriyorsunuz. Benim hoşuma gidiyor. Bunun dışında arkadaşlar hemen şunu bir açalım. Bakın burada bir tane aydınlatılmış aynamız var. Bunun dışında bakın alkantara detaylar buradan başlıyor. Şuradan devam ediyor.
Şurada bir ambiyans aydınlatması var. Ambiyans sadece burada da kalmıyor. Bakın şu kapıyı da göstermek istiyorum, kapı içine. Hemen şurada da yine alkantara detaylar var. Şurada bir tane parça var. Yine mavi dikişler burada da yer alıyor. Aynı zamanda şu kristal gibi görünen parça da bir ambiyans aslında. Burada çok güzel bir aydınlatma sunuyor.
Buradan görünüyor şu anda.
Bu tabii böyle sürüş modlarınıza göre değişiklik gösterebiliyor. Artık ineyim istersen. Sürüş modu dedim. Artık yavaş yavaş test sürüşümüze başlayalım. Yeni Bursalı Clio'yu yakından tanıyalım. Yeni Clio altı ile birlikte test sürüşümüze başladık. Arkadaşlar ilk olarak motor seçeneklerinden bir başlamak istiyorum. Çünkü üç farklı motor seçeneği var. Ülkemize ilk gelecek olan versiyon bir nokta iki litrelik T C I benzinli yüz on beş beygirlik. İkinci olan versiyon ise Eco G, yani L P G'li ve otomatik şanzımanlı kombinasyona sahip bir motor. Bu da yüz yirmi beygir gücünde iki yüz Newton metrelikte maksimum tork elde ediyor. Üçüncü motor ise say say bitmiyor bu arada. bir nokta sekiz litrelik tam hibrit olan versiyon, bu da yüz altmış beygir gücünde. Aslında artık bu demek oluyor ki o eski bir nokta altı litrelik hibrit motor ortadan kaldırılmış.
Kaldı.
Onun yerine bir nokta sekiz litrelik versiyon gelmiş. Aslında iyi olmuş ama bizim ülkemiz için M T V'den dolayı tabii üzücü bir haber. Aslında model için güzel bir haber, bizim için üzücü bir haber.
Aynen öyle.
Tabii onu da tercih edecek olanlar vardır.
Kesinlikle olacak.
Bu arada Lizbon'da artık günü batırıyoruz arkadaşlar. Güneş arada bir yüzümüze yansıyor. Onun için de aslında güzel bir görüntü gelmiş oluyor değil mi buraya?
Evet.
Bu seni karartmıyor değil mi?
Aynen. Yo, kararsa da önemli değil ya. Yoksa kör olacağım. <laughs> Ya ona gelmiyor.
Işığın açısına gelmiyorsa tamam.
Yok yok gelmiyor.
Genel olarak şimdi iç yaşam alanından falan da bahsettik. Süspansiyon sisteminin yine sınıfının üzerinde olduğunu söyleyebilirim. Gayet bir yalıtım sistemine de sahip, dışarıdan olabildiğince az ses alıyor. Bu arada motorlardan bahsettim. Şu anda bizim kullandığımız versiyon dış tasarımda da anlattığım gibi bir nokta sekiz litrelik tam hibrit olan versiyon. Bunun da yakıt tüketimi ortalaması fabrika verilerine göre üç nokta dokuz litre. Bu gerçekten çok iddialı bir değer. Bu arada çoğunluğunu Aslan kullandı. Ben test sürüşüne henüz yeni başladım.
<laughs>
O yüzden şuradan bir verileri açmak istiyorum.
Evet.
Şimdi dört nokta bir litrelik ortalama yakıt tüketimi elde etmişiz. Genel olarak şehir içinde trafikte kullandık üstelik. Yani bu veriyi bu şekilde elde ettik. Fabrika verisi de zaten üç nokta dokuzdu. Biz şimdi otomobille ilk tanıştığımıza rağmen böyle bir veri elde edebildiysek bu demek oluyor ki gerçekten tüketim anlamında sizi üzmeyecek, hatta sizi mutlu edecek bir motor kombinasyonuyla birlikteyiz.
Kesinlikle.
Bu arada L P G'li olan versiyonunda yine yakıt tüketimi ortalamasının üç nokta dokuz litre olduğunu söyleyebilirim. Fabrika verileri bu şekilde. Aynı zamanda L P G'li olanın arkadaşlar en büyük artılarından bir tanesi iki tane aslında yakıt deponuz oluyor. Birine L P G, birine benzin dolduruyorsunuz. Böylelikle de menziliniz uzuyor. Ama bu işi birazcık abartmışlar B sınıfı için konuşacak olursak.
İddiaları şöyle, L P G'li olan versiyonla tam bin dört yüz elli kilometreye kadar yol kat edebileceğimizi iddia ediyorlar. Bunu da heyecanla bekliyorum. iki bin yirmi altının ikinci yarısından sonra L P G'li olan versiyonda Türkiye'de satışta olacak. Bizler de tabii ki onları deneyimleyip sizlerle paylaşacağız. Muhtemelen o modelle de bir menzil testi gerçekleştiririm. Bu arada ilk gelecek olan versiyonda Şubat iki bin yirmi altıda ülkemizde satışta olacak. Heyecanlı bir bekleyiş. Neden? Çünkü arkadaşlar aslında dünya çapında çok sevilen bir modelle birlikteyiz.
otuz beş yıldır hayatımızdaymış yani, düşünebiliyor musun?
bin dokuz yüz doksan yılından beri gerçekten.
Aynen. Renault'un belki ismini en uzun süre yaşattığı model <laughs> olabilir. Çünkü biliyorsun ölen modelleri hatırlayalım.
Kesinlikle.
İşte Laguna, Latitude'a döndü, Megane bir ara Fluence'a döndü, geri Megane'a döndü falan.
Evet.
Ama Clio ismi gerçekten yaşadı yani uzun yıllar.
Kesinlikle öyle.
Ve başarılı bir şekilde devam edecek gibi görünüyor.
Yaşamaya da bence devam etsin. Benim gerçekten böyle B sınıfında favorilerimden bir tanesi. Hemen direksiyonun üstünde multisense tuşu var. Burada işte farklı sürüş modlarımız var. Comfort, Eco, Sport, Smart. Bu arada bu Smart'la ilgili birazcık konuşmak istiyorum ve Aslan'a sormak istiyorum.
<laughs> Hemen sazı alıyorum elime.
Dağ başında soğuk varmış.
Şimdi şöyle, aslında oto modu gibi düşünebilirsiniz Smart modu. Siz mesela eğer gaz pedalına daha az basıyorsanız, otomobili daha sakin hızlarda yürütüyorsanız otomatik olarak aracı eko moda alıyor. Ama siz mesela biraz daha orta tempoda kullanıyorsanız Smart Comfort'a alıyor. Biraz daha tempolu kullanırsanız da Smart Spor'a alıyor. Aslında sizin o tuşa basmanıza gerek kalmadan otomobil kendisi otomatik olarak çalışması gereken modu kendisi ayarlıyor diyebiliriz özetle. Ama siz akıllı bir mod, adı üstünde zaten, aynen Smart mod.
Aslında akıllı bir mod yani. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok.
Ama eğer siz derseniz ki ben ondan daha akıllıyım, ben modumu kendim <laughs> seçeceğim, tık modumu yakalamak istiyorum, o zaman siz kendiniz Multisense tuşuna basarak modunuzu seçebiliyorsunuz.
Bunun dışında öndeki konfordan bahsedeyim. Ben yine bir sürü Clio serisi kullanan bir insan olarak söylüyorum ki bence gayet böyle iki yolcu arasında, yani sürücü ve yolcu arasında da mesafe bence iyi korunmuş, yani güzel.
Evet. Doğru.
Ve senin bu oturduğun alana bakar mısın? Kocaman bir genişlikte.
Gayet iyi. Ben tabii koltuğu biraz geriye aldım şu anda kamerada olabildiğince zayıf görünebilmek adına, ama en azından yan yana oturduğunda, çünkü ben de kullanırken aynı şeyi hissettim.
<laughs> Değil mi?
İçeride bir ferahlık var. Yani böyle B segmentindeki şu tipik yakın oturma durumu söz konusu değil yani bu araçta da.
Hı hı. Şimdi hız yapabileceğim bir yerde değilim ama en azından şöyle hızımı çok böyle düşürüp şöyle sportta ani bir böyle hızlanma yaptığımız zaman nasıl tepki veriyor bir bakalım. otuza kadar düştük. Şanzımanla ilgili ne diyorsun? Vites geçişleri falan.
<laughs> Falan.
<laughs> Yavaş.
<laughs> Sağ koltuk şeyi.
<laughs> Hemen.
Ya şöyle, evet evet ya gayet gayet güzel.
Bu arada iyi bu arada. Gayet iyi.
Tam tabii dediğin gibi deneyimleyebileceğimiz bir yer değil ama ben de arada yani gaz pedalına dokundum. En azından elektrik desteğinden de biraz bahsetmekte fayda var.
Hı?
bir nokta dört kilowatt saate çıkmış bataryası. Dolayısıyla yüzde yirmiye yakın bir artış var kapasitede. Bu da otomobili neredeyse yüzde seksenin üzerinde elektrikli olarak gitmesine katkı sağlıyor. Dolayısıyla ekonomi anlamında katkı sunduğu gibi bu tarz ara hızlanmalarda vesairede de tam güç üreterek yüz altmış beygiri tam manasıyla ayağınıza Altına aynen yerleştiriyor.
Hissettiriyor.
O yüzden
Bu arada Clio için yüz altmış beygir bence güzel bir değer.
iyi bir rakam tabii.
Genel olarak Clio'yu beğendim. Zaten Clio sever bir insanım. Tüm modellerini hemen hemen kullandığım için fikir sahibiyim de otomobille ilgili. Tüketim anlamında genelde bütçe dostudur. Yani ben öğrencilik döneminde çok kullanmıştım.
Tabii.
O anlamda beni çok mutlu etmişti o dönemde de. Şimdi de görüyoruz yenilenen versiyonunda da yine böyle biraz daha tüketim odaklı modeller yapmaya gayret etmişler. Ve de iyi yapmışlar. Başka var mı anlatmadığımız bir detay?
Vallahi her şeyi anlattık ya. Yani genel olarak toparlayacak olursak başarılı bir Clio nesli olmuş ve ben yine bu başarısını devam ettireceğini düşünüyorum bir önceki nesillerde olduğu gibi.
Hı hı.
İnsanların merakla beklediği bir otomobildi. Bu motor seçeneğiyle birlikte zengin baz donanımla birlikte de yine pek çok kişinin tercih olacağını düşünüyorum. Tabii sizin ne düşündüğünüz de önemli.
Keyifli.
O yüzden yorumlara yazarsanız gayet mutlu oluruz.
Kesinlikle.
Orada da tartışabiliriz.
Bunun dışında fiyatla ilgili de yine soranlar olmuş. Henüz bir satışta olan bir model olmadığı için fiyat paylaşmadıkları için bir şey söyleyemiyorum ama benim görüşümce öyle çok sürpriz bir fiyat olacağını zannetmiyorum. Bu tabii benim görüşüm. Bakalım hepimiz göreceğiz. Evet, benim Renault Clio ile ilgili Portekiz'den anlatacaklarım bu kadar. Sevgili Aslan Batur sağ olsun bize eşlik etti bugün.
Estağfurullah.
Yine şenlendirdi videomuzu.
Zevkle. Estağfurullah. Yok, ne demek.
Tabii en büyük teşekkür takipçilerimize. Kanalımıza hala abone değilseniz hem benim hem de Aslan Batur'un kanalına abone olup bildirimleri açarsanız inanın çok mutlu oluruz. Çok mutlu oluruz. Çok teşekkür ediyoruz şimdiden olan takipçilerimize, arkadaşlarımıza.
Şimdiden destekleriniz için hepinize teşekkür ediyoruz.
Aynı zamanda lütfen bizleri Instagram hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki içeriklerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.